Hepinize merhabalar. Ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Warframe eğitici ve öğretici videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım keyifler yerindedir, benim yerimde çünkü 1999 yakın bir zamanda gelecek ve demosunu oynadım ve zaten görmüş olduğunuz gibi Katana'ya da Katana diyorum, Skana'ya da sahibim. Mutluyum, huzurluyum. Çünkü bugünkü anlatacağım karakterlerden en sevdiğim karakterlerden bir tanesi olan, ilk beşime girecek olan karakterlerden birisi olan Ember Prime'ı size tanıtmaya çalışacağım. Ember nasıl boyutlanır, Ember dayanıklı mıdır, boyutları nasıl olmalıdır tarzında küçük küçük tüyolar vererek size karakteri açıklamaya çalışacağım ve üstüne üstün karakterin iki tane build'i var, C ve B build'i. C build'i klasik Ember Prime'e yeni alanları için yapılacak ve B build'i ise Stipet artı klasik yüksek seviye rakipleri kullanabileceğiniz build'lerdir. Değiştireceğiniz kartları da söyleyeceğim, oynayabileceğiniz şekilleri de söyleyeceğim. Tamamen bundan sonra size kalmış. Hemen başlayalım efendim. Ember nasıl bir karakter? Ember ne dedim lan ben az önce? <laughs> Ember Nuke karakteridir. Ama şu şekilde Nuke, karşı tarafın canını yaka yaka Nuke yapan bir karakterdir. Hani şu şekilde göstermeme izin verin lütfen. 70 level açıyorum. 70 level düşük seviyelerinden yüksek gelebileceği yerlerden bir tanesi. Ki genellikle bu 40 veya 50 levellere kadar düşebiliyor. Ben düşük seviye build'i 70 levellerin üzerinde size göstereceğim. Speed tiki açık değil. Hemen size şu şekilde karakteri sunmaya başlayayım efendim. Arkan şanslar tamamen karaktere güç veriyor. Dikkatinizi çekerim sakın. Benim karakterim niye böyle vurmuyor? İşte sen ne yaptın da bize bir şey mi göstermedin? Yok, öyle bir olay yok bu arada. Sağ tarafta görmüş olduğunuz Archon Shards'lar yetenek gücü, yetenek gücü, yetenek gücü ve yetenek hızı, yetenek hızı şeklinde gidiyor. Sakın aldanmayın. Çünkü göstereceğim build başlangıç build olmasına rağmen daha güçlü ortaya çıkacak. Sizin Ember'ınız bu kadar fazla vurmayacak, Archon Shards'ları almadığınız sürece. Şimdi yeni insanların nasıl bir Ember Prime build'i yapacağına hemen göz gezdirelim efendim. C build'i tamamen size kalmış olan build, yani bunun üzerinde oynamalar da yapabilirsiniz. Neylerin değişiklik yapacağını da söyleyeceğim. Corrosive Projection karşı tarafın zırhlarını azaltır ki şöyle bir şey var. Yakın zamanda düşmanların zırhı da nerf yediği için bu kartla beraber daha iyi oluyor ki bu kartı yakın bir zamanda alıyorsunuz. O yüzden sıkıntı yok efendim. Kartın nereden alındığı ile alakalı of, bilgi bombardımanına tutuldu beynim bir anda. Bir dakika, nereden alınıyordu ya bu?
Nightwave'den alınıyor. Yani Nora'nın derlemesinden alınıyor. Arkadaşlarınızdan isteyebilirsiniz veyahut herhangi bir oyuncudan plat karşılığı satın alabilirsiniz. Handspring daha hızlı ayağa kalkma çünkü yani düştükten sonrasında yiyeceğiniz hasarın bir haddi hesabı yok. Düşük seviye olsanız bile bazen yüksek hasara tak diye yiyebiliyorsunuz ki ben yediğim için böyle bir kart koydum. Normalde buraya hemen kartın kendisini de göstereyim. Caution Drift yapılabilir. Ki bu Corrosive Projection'ı yükseltir. Devam edelim efendim. Hemen şuraya geçelim. Karakterin şu andaki gördüğünüz bu build'i yakın zamanda alabileceğiniz kartlar. Hiçbir şekilde sıkıntınız olmasın. Augur kartları birazcık strict. Neden diye soracaksınız. Augur kartları Cetus'tan alınıyor. Cetus'ta Bounty görevlerinden alınıyor. Ya Cetus'taki yaptığınız bu klasik şey görevleri yok mudur? İşte 40-50 level görevleri, işte başlangıçtan sonra kadar olan Konzu'nun verdiği görevler. Hı, şimdi aklıma geldi. Konzu'nun görevlerini yaparsanız bu kartlara düşme şansınız var. Eğer değişmediyse tabii, ben eskiden öyle <laughs> hatırlıyorum. Flow size maksimum enerjinizi yükseltir. Equilibrium aldığınız küreleri enerji ise daha fazla enerji, sağlıksa daha fazla sağlık tarzında değişim yapa yapa sizi güçlendirir. Sağlık küreleri enerji verirken enerji küreleri de sağlık verir. Eğer üstünüzde, şu şekilde söyleyeyim. Enerji sürekli aldığınız yerden diyelim. Satın aldığınız diyecektim neredeyse, niye bilmiyorum. Yerden sürekli sağlık küresi aldığınızı düşünün. Sağlık kürelerini yine ekstradan sağlık olarak veriyor size Equilibrium sayesinde. Eğer sağlığınız fullse size tekrardan enerji sağlıyor. Sağlık al yani yerden düşen sağlık kürelerini enerjiye dönüştürmeye başlıyor. Bu çok güzel bir kart. Bunu kesinlikle fullemenizi tavsiye ederim. Pardon, özür diliyorum. Streamline yetenek verimliliği verir. Bu da ki zaten Ember bir spam karakteri olduğu için yani dümdüz durup sadece 4'e basıp 3'e basıp 4'e basıp 3'e basıp bir odayı temizleyebilirsiniz ama bunu yaparken de sürekli skill spamlayacağınız için gerçekten Streamline'e ihtiyacınız var. Ve etrafta da sürekli gezeceğiniz için Equilibrium da burada iş görecektir. Augur Secret size yetenek gücü, Augur Reach ise size yetenek menzili verir. Ve bunların altında Augur kartlarının kendi özel pasifleri vardır. Yetenek harcadığınız zaman size ekstradan kalkan veriyor. Bu da çok güzel bir kart çünkü düşük seviyelerin çok az bildiği klasik Ember'ın kendi sendika kartları var. Ki Ember'ı acayip şekilde yükseltiyorlar ve hani öyle böyle değil. Gerçekten hani 9999'lara karşı o kartlar o kadar etkili oluyor ki bir süreden sonrasında böyle yani Bu karta gerek var mıydı Revanchist diyebilirsiniz yani. Hani o çok normal bir şey. <laughs> Fast Deflection'da kalkanı yeniden doldurmayı yükseltiyor ve gecikmesini azaltıyor. Şarj. Evet. <laughs> Okuyun işte anasını satayım. Unuttum bir anlık kelimeleri. Intensify'de yetenek gücü verir size ki sizin yaptığınız Fire Blast'ın zırh azaltmasını da yükseltir. Sizin yetenek gücünüzle beraber. Inferno'da sizin karşı tarafa vurduğunuz nuke hasarınız işte etrafa meteor attığınız zaman bunun yetenek gücü yükseliyor işte Intensify sayesinde. Birinci yeteneğimiz ise çok da özellikli olmayan böyle klasik bir fireball atıyorsunuz işte böyle bir ateş topu atıyorsunuz. Ya çok da önemli bir kart değil. Sadece minik bir hasar artışı tarzı bir combo süresi sağlıyor da yani bunun yerine başka şeyler de <laughs> kullanabilirsiniz açıkçası. Ki bunun da kendine özel bir Ember'ın da kendine özel Fireball'a özel bir kartı var ki o da değerlidir. Immolation sürekli açık bırakacağınız bir yetenek. Fireball'ın da iş gördüğü yetenek aslında. Bu yeteneğiniz açıkken 3. skilliniz karşı tarafın zırhını %100 azaltıyor. Eğer bunun miktarı 90 ise. %90 olduğu zaman bu miktar, şu görmüş olduğunuz bar %90'a vardığı andan itibaren 3. skill'e bastığınız zaman karşı tarafın zırhını direkt %100 sıfırlıyor. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi. Immolation'ın bir ekstra özelliği daha var. Inferno'nun vurduğu hasarı da arttırıyor. Immolation seviyesiyle beraber. Hemen size nasıl olduğunu hemen göstereyim efendim. Hemen şuradan. <clears throat> Müzik biraz fazla mı? Ya böyle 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 tam değilmiş. <laughs> Evet, test etme şeklime bak. <laughs> Immolation'ı açıyorum. Bire bastığım zaman sağ altta görmüş olduğunuz gibi combo sayacım ile beraber de yükseliyor. Eğer 4'e basarsam da hızlı bir şekilde yükselebiliyor. 3'e basarsam azalıyor ki bu benim yapacağım zırh azaltma şeyi olacak. Böyle görmüş olduğunuz gibi. %90 biriktiği andan itibaren sağ altta görmüş olduğunuz gibi sizin enerjinizden yemeye başlıyor. Eğer 4'e daha basarsanız hiçbir şey olmayacak. 1'e basarsanız yine ekstradan enerjiniz gidecek. Ya enerjinden bahsediyorum şu an. 4'e bastığınızda normalde gördüğünüz gibi adamlara ekstradan hasar vuruyor. Hemen şöyle enerjimizi yenileyelim. Ne kadar fazla durursa sağ alt o kadar fazla sizin enerjiniz gidiyor bu arada. Görmüş olduğunuz gibi daha hiçbir şey yapmıyorum. Immolation açık, sadece 4 basıyorum, bu şekilde karşı tarafı görmüş olduğunuz gibi yakarak öldürüyorum. Yakarak nuke yapıyorum.
Şimdi üçüncü skill ile beraber gelelim. 3'e bastığım anda karşı tarafın görmüş olduğunuz gibi zırhı tamamen gidiyor. Yani şurada görmüş olduğunuz gibi zırhı direkt yok ediyor. Ve 4'e bastığınız anda asıl nuke'u devreye sokuyor. Eğer elinizde Epitaph, Nokor tarzı silahlar da varsa bu hasarınızı yükseltiyor. Evet, karakterin kendisi yani açıkçası fazla güçlü. Ya ben Ember'ı bu yüzden seviyorum aslında. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Epitaph'ta güçlendiriyorum. 3'e basıyorum. Karşı tarafın zırhı azalıyor. Daha fazla hasar yiyorlar. Ve ölüyorlar. Tabii benim şansıma denk gelmedi. Canım ölür müsün? <laughs> Epitaph dışında böyle primer bir silahta kullanmanızı çok da fazla gerek yok ama düşük seviyelerin bazen Epitaph kullandığını görüyorum. Bu hoşuma gidiyor. Ki Epitaph benim en sevdiğim ikinci silahlardan bir tanesidir. Birinci silah şu an Despear, sonra Lex geliyor. Onların da videosu yakında gelecektir. Onların da build'leri hazır. Tekrardan göstereyim. Emulation açık. Dördüncü yeteneğime basıyorum. Epitaph'la beraber pop. Rotasyon her zaman 2, 3, 4 şeklinde gidiyor. Onu da göstereyim size. 2'yi kapatıyorum. 2'yi açıyorum. 4'e abanıyorum. Sağ altta görmüş olduğunuz gibi %100 oluyor. O da vereceğim şeyin hasarı. 4'ün hasarı. Görmüş olduğunuz gibi yanıyorlar. Hemen enerjimi yeniliyorum. Ki etraftan alacağım Equilibrium falan da bunu güçlendiriyor. Sürekli enerji küreleri değil de hani sağlık küreleri de düşeceği için. Ya 3'e bastıktan hemen sonrasında 4'e basıyorsunuz ve karşı tarafın zırhı azaldığı için yanma hasarıyla ölüyorlar. Yani direkt nuke karakteri dediğim gibi. Hemen size B dizilimini de göstereyim. Çok da fazla vaktinizi almamaya özen göstereyim. Bu build benim genellikle kullandığım işte hızlı görev bitirmek istersem veya hayatta kalmada uzun süre kalacaksam kullandığım build'lerden bir tanesi. Hemen başlayalım. Crosshair Projection yerine koyabileceğiniz bir sürü kart var. Eğer ki Arcane'lerinizi değiştirmek, yani Multi Augmented yerine gidip hani Arcane Strike, Arcane Fury takmak isterseniz Steel Charge'a gidebilirsiniz. Çünkü bu karakterin kendine özel bir zırhı olduğu için nedenini size açıklayacağım. Özel zırh nereden geliyor mantığını. Beynim durdu ben. <laughs> Steel Charge koyabilirsiniz. Sizin yakın dövüş hasarınızı artırır. Bu da Arcane Strike veya Arcane Fury ile beraber güçlenir. Veyahut tabanca silah, yani tabanca falan mı kullanmak istiyorsunuz? İşte Pistol AMP koyabilirsiniz. Dediğim gibi karakter silah taşıma Warframe'ine de dönüyor. Bu güzel bir şey. Bu bayağı hoş bir şey. O yüzden daha da fazla uzatmayalım aura kısmından. Çünkü söyleyebileceğim çok fazla şey var. Video uzatmak istemiyorum. <laughs> Enerji Siphon'dur. Eğer yakınınızda bir yoldaşınız yoksa, işte yoldaşınızda Animal Instinct denen kart yoksa, ki şöyle göstereyim. Yoldaşınızda şu kart yoksa, işte Ganimet radarı artı üstüne düşman radarı yoksa Enemy Radar <laughs> falan deyip Enemy Radar gidebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Onun dışında devam edelim. Ben Corrosive Projection kullanmaya özen gösteriyorum çünkü yine Immolation'ın verdiği ekstradan zırh azaltma bazen işime yarayabiliyor. Hani %90'a kadar bunu bazen biriktiremeyebiliyorum. Üçüncü yeteneğimi kullanmam gerekiyor. Neden? Healing Flame sayesinde. Fire Blast Augment'i. Ki Fire Blast buydu, hatırlatırım. Ne kadar fazla kişiye vurmaya başlarsa her düşman başına size 25 veyahut 50 arasında iyileştirme sağlar. Bu size overguard vereceği anlamına geliyor. Yani kalkanın şey pardon, aynen kalkanın üzerine bir tane daha kalkan veriyor. Overguard oluyor bu. Göstereceğim zaten size oyun içerisinde. Bu kart ona yarıyor. Sizi ekstradan overguard sağladığı için Primal Surefoot'u kullanmanıza bazen gerek bile kalmıyor ama dediğim gibi o özellik, yani overguard'ınız olmazsa Primal Surefooted gerçekten çok işe yarıyor. Yere düşmeye karşı dayanıklılık verdiği için bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ben bu kartı çıkardım ve üstüne gittim, çok fazla kart denedim. Ciddiyim. Fazla kart denedim. İşte ne diyeyim size? Caution Drift, işte ondan sonrasında Preparations'ı çok fazla kullandım. Eğer hızlı bitecekse bölüm. Tekrardan Enemy Sense kullandım. <laughs> Hani kullandığım çok fazla kart vardı ve benim için en iyisi Primal Surefooted şu an. Onun yerine Power Drift'te kullanabilirsiniz. Bu C dizilimi için de geçerli bu arada. Eğer Augment kartını kısmı açtıysanız, ya Exodus pardon, Augment demeyelim. Exodus açtıysanız Power Drift'i C dizilimine de koyabilirsiniz. Diyemedim film. Umbral Intensify size yetenek gücü verir ve Tau direnişi de verir. Dikkatinizi çekmem gereken bir şey var. Tau direnişi demek sentinellere karşı ekstradan direniş sağlar. Yani sentinel dediğim sentiyetler yok mu bu şeyler? Ne derler? Umbra Quest'ini oynadıysanız eğer karşınıza çıkan NPC'ler diyeyim. Düşmanlarınız diyeyim. Kemik olanlar. <laughs> Onlara karşı direniş sağlıyor. Bu da ekstradan hayatta kalmanızı sağlıyor. Bunun yerine yani Transient Fortitude, Blind Rage, her şeyi kullanabilirsiniz. Benim sadece yerim olmadığı için böyle bir şey kullanmak zorundayım maalesef. <laughs> 5 forma atmama rağmen 5. forma aura kısmına gitti çünkü. Normalde 6 formayla bitirebilirsiniz işte tamamen. Equilibrium size ekstradan sağlıkla, ya sağlık kürelerini enerji, enerji kürelerini de sağlığa dönüştürür. Ve dediğim gibi eğer enerjiniz Ya enerji alırken böyle hani sağlığınız yoksa hani sizin sağlığınızı da yükseltir ve hayatta kalmanızı daha iyi yapar. Hani rahatsınız o konuda. Bayağı rahatsınız <laughs> falan değil mi? Streamline yetenek verimliliği ki ihtiyacınız olacak çünkü dediğim gibi Ember yetenek spamlamanız gereken bir karakter olduğu için sıkıntıya giriyor. Stretch yetenek menzili, Exothermic, Inferno Augment'i, Inferno'da. Ha doğru, dördüncü yetenek. Ben niye bire gittim lan bir anlık? Bir dakika. Özür diliyorum, geldim. Enerji düşürebilir dördüncü yeteneğiniz. Bu da Equilibrium'la birleşiyor, Primed Flow'la birleşiyor, Streamline'la birleşiyor. Çünkü alacağınız her bir enerji şu üç kartı da güçlendiriyor. Neden diye sorarsanız hani enerji olayı işin içine girince Ember çok fazla enerji isteyen bir karakter. Ve Exothermic gerçekten işinize yarıyor. Archon Vitality'de ekstradan sağlık verir. Ateş hasarı verdiğiniz her bir statü etkisi iki kez uygulanır. Bu sizin Epitaph'ınız olur, sizin Inferno'nuz olur. Yani Ember'ın dördüncü yeteneği, Ember'ın üçüncü yeteneği olan Fire Blast, Ember'ın birinci yeteneği olan Fireball. Yani vurabileceğiniz bütün ateş hasarlarını ikiye katlar. Bu şekilde de Ember'ı buildleyebilirsiniz. Söylemem gereken bir şeyler daha var. Arcane Energy sizin alacağınız enerjiyi ekstradan yüzdelik bir şans ile beraber size ekstradan enerji verir. Bunun max değeri de 150'dir. Ki çok yüksek bu arada. Arcane Energies'in pahalı olmasının sebebi bu aslında. Yani sıkıntılı bir Arcane alması, kasması falan. Bayağı sıkıntılı. Ben bunların tamamını hatta şeyden aldığımı hatırlıyorum. Nightwave'den. Hani Nightwave'i kasa kasa aldım yani. <laughs> Gidip ne bileyim yani 1000 plat 2000 plat vermeme gerek yok açıkçası. Mold Augmented'da size ekstradan her bir öldürmede yüzdelik öldürme gücü sağlar. Bu 250 diye de kadar birikebilir. 0.24 şeklinde yüzdelik anlamında. Bu da sizin sonraki atacağınız hani öldürmelerdeki, yani öldürdünüz, öldürdünüz, öldürdünüz. Karşı taraf ne kadar fazla size Mold Augmented verirse o kadar fazla vuruyorsunuz. Üstüne TP yapayım. Asıl şeklini görün. Immolation'ı açıyorum. İlk başta dediğim gibi Immolation'ı biriktirmeniz lazım genellikle. Ve birinci yeteneğinizde de yapabilirsiniz bu arada bunu. Gördüğünüz gibi ateş hasarları ekstradan giriyor bu arada. 3'e basıyorum. Karşı tarafın kalkanını kırıyorum. Herhangi bir silahım varsa silahla da vurup öldürüyorum.
Sonlara doğru yorulduğumu fark ettim bu arada. <laughs> Şimdi Healing Flame'e de geleyim. Healing Flame görmüş olduğunuz gibi kalkanımın yan tarafında Healing Flame devreye giriyor ve ekstradan Overguard'a sahip oluyorsunuz. Overguard da sizin baya baya Primed Sure Footed gibi çalıştığı için çok rahat bir şekilde buildleyebilirsiniz karakteri. Karşı tarafı yaktım. Karşı tarafı Fire Blast attım. Epitaph'ta güçlendirdim. Karakterin kendi şeklini göstermeye çalışıyorum. Yanlış anlamayın. Böyle görmüş olduğunuz gibi ekstradan ateş hasarları yakıyor sürekli. Karakterin kendi hasarı bu şekilde. Karakterin yanına yoldaş almak isterseniz kesinlikle Panzer Wolf of Aila'yı her bir karakterde olduğu gibi öneriyorum. Çünkü karşı tarafa viral veriyor. Yani virüs veriyor. Bu şekilde hasarınızı arttırabilirsiniz. Benim modlarıma gelirsek benim modlarım bu şekilde. Viral Quiz, Martyr Symbiosis, ondan sonra eğer etrafta enerji toplamak istersen Fetch, Enemy Radar'a ihtiyacım var, Animal Instinct ve Ganimet Radarı, Panzer'in kendi kartı ki bu kart karşı tarafa zaten virüs veriyor. Synth kartları da eğer silahlarımı değiştirirsem bana ekstradan yani kuşanılmış değilken bana ekstradan yükleme şeyi veriyor. Hani bayağı reloadluyor arkada anlayacağınız. Hani mermi dolduruyor. Yetenek süresini de artıran tek enhance'ım var ki bu kart gerçekten güçlü zaten. Bu yüzden bu şekilde bir modlama yaptım. Panzer'in güçlenmesi için de hani şeyim olsun. Ne derler? Panzer'in daha fazla dayanması için de Link Fiber tarzı ve Link Vitality tarzı kartlar taktım. Çok da fazla dayanmıyor açık ve net söyleyeyim. Benim istediğim şekilde dayanmıyor. O birazcık hayal kırıklığına uğrattı beni. Ama onun dışında gerçekten şöyle fulllediğimizi düşünelim. Hemen fullledik. Mesela devam ediyoruz. Hop. Bang. Evet, bayağı zevkli bir karakter yani. Zaten overguard'ımız olduğu için de sürekli hayatta kalacağız. Immolation'ınızı açık olmayı, yani açık bırakmayı unutmayın çünkü bu gerçekten çok gerekli bir harekettir. Her neyse, benlik bu kadar. Belki de söylemek istediğim bir şey var mı? This dude. <laughs> O ne lan? Yo, what is this?
Bir dakika, burada ne var orada? Ya yürü git. <laughs> Ben de diyorum bir şey var galiba orada. <laughs> Her neyse, beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Warframe 1999 update'ini getirene kadar Ember'ı bayağı uzun bir süre oynayacağım ve zaten benim yakın arkadaşlarım da biliyor. Yani bayağı bayağı sadece Ember oynuyorum. İşte gidip Clara oynuyorum. Klasik ben yani. Hani hasar karakterleri böyle yüksek numaralar görünce böyle <laughs> falan olmayı çok seviyorum. O yüzden yapacak bir şey yok. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Eğer Ember'ı beğendiyseniz ve yorumlarda da Ember'ı şu şekilde de boyutlayabilirsiniz deyip diğer insanlara yardım etmek istiyorsanız yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın efendim. Abone olmak tamamen size kalmış, bedava. Dediğim gibi isterseniz olun isterseniz olmayın. Size kalmış. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Revanchist out. Dory.